Eğer ki iyi bir gitar çalmak istiyorsan öncelikle acele etmeyeceksin. Ben hemen yaparım demeyeceksin. Ben hemen çalarım demeyeceksin. Kendine güvenmenin de bir sınırı var. Atıyorum Akdeniz akşamları. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Sakinliğini koruyacaksın. Atıyorum Ege'den Yaz Aşkım. Başlamam gideceğini bile bile bu aşka başlamam. Ne seni ne de kendimi ateşe atamam. Anla beni yaz aşkım. En basit örneği arpej de yapalım. Delice bir sevda, delice bir tutku bu. İçimde sancısı, yüreğimde korkusu. Öyle bir sardı ki bu hırçın sevda beni. Kaçamam, susamam, kapalı kaçış yolu. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özlediğim şimdi çok uzaklarda. Yani demek istediğim, eğer sakin kalırsan her şeyi başarırsın. Sakinliğini koruman gerekiyor. Onun için yapman gereken şey çok basit. Sadece odaklanacaksın. Bak şu an gitarı falan nasıl çaldığımı göstermiyorum. Sakinliğimi şu an size gösteriyorum. Sakin kalırsan başaramayacağın hiçbir şey kalmaz. Yeter ki sakinliğini koru ve odaklanma hedefini yükselt. En basit örneği. Sen geçerken sahilden sessizce gemiler kalkar yüreğinden gizlice. Sen geçerken sahilden sessizce gemiler kalkar yüreğinden gizlice. Birden çıktım viraneden, koşa koşa indim kumsala. Acı acı sövdüm sonra yüzünü kırbaçlayan rüzgara. Acı acı sövdüm sonra yüzünü kırbaçlayan rüzgara. Yani böyle.